Koca bir dada kaçtı. Oyun herhalde. Ring oyunu.
Hepinize merhaba.
Onu bilmiyorum. Belki oyun hediye gelir.
Küçük bir canlı yayın yapmak istedim. Vaktinizden biraz alacağım, kusura bakmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dün çekmiş olduğum videoya hepiniz çok güzel yorumlar yazmışsınız. Kötü yorum yazanlar da olmuş. Öncelikle güzel yorum yapanlar için hepinizden teşekkür ediyorum. Prim için yaptığımı söylemişsiniz çoğunuz. Bu beni çok üzdü. Çünkü bunun prim yapılması bence çok çok saçma bir şey. Çünkü ben gündemi takip edip gündeme göre video çeken birisi değilim. Hani o şekilde atıyorum bugün farklı bir şey olmuş gündemde. Onun videosunu çekeyim diye koşturan birisi değilim. Hani bu gündeme video çekeyim. Bence çok saçmaydı yaptığınız yorumlar. Ayrıca prim için yapıyor olsaydım bugün emin olun birçok daha video yayınlamıştım. Gene kötü yorumlarınızı okuyorum. <laughs> Üzüyorsunuz. Tekrar şunu söyleyeyim. Bana destek verdiğiniz için hepinizden teşekkür ederim. Videolarıma yarın devam edeceğim tekrar. Bugün tekrar yayın yapmıyorum. Bak gene kötü yorum okuyorum ya. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bak gene kötü yorum okuyorum. Üzülüyorum bunları görünce. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.